Evet arkadaşlar, uzun zamandır video atmıyordum ve videoya döndüm. Bugün İsmail'le birlikte Brawl Stars V S yapacağız.
Haritayı mantar şifalar yap.
Mantar çivasından önce normal bir oynayalım İsmail. Evet. Gördüğünüz gibi benim Alperen Beyler kulübüme gelerek siz de bunlara katılabilirsiniz.
Ay falan değil.
İsmail işaret atıp durduğu için ona işaret atma dedim. Neyse. O zaman hazır ver gitsin.
İşaret attım.
Katılım açık.
İşaret attım.
İstek atmanıza falan gerek yok.
İşaretler bu.
Hazır ver İsmail. Vermedin ki. Ha, vermiş, tamam. Evet bakalım. Takım lideri Legend Pro Panda falan filan.
Tiki yasaklama.
Senin saklı, yasaklamışsın. İsmail en iyi oynadığı karakter Tiki yasaklı gitsin. Başka? Tabii yasak diyemiyormuşum ya. Tiki yasakladım.
Amber seç.
Ay, Amber'ı sakın yasaklama.
Ben Amber.
Hayatın hatasını yaparsın.
Ben Amber seç.
Evet, İsmail'in ekranına bakıyorum şu anda. Mısır pilin oraları falan gidiyor.
Oh.
Nani seçme. Seçeceğin karakter seç, karakteri seç. Kendi karakterini seç. Hangi karakteri seçeceksin?
Gazı seçmek istiyorum.
Gaz kitli.
Amber'sı.
Evet, beni seçiyorsun sıra.
Obi. Nasıl pi?
Ben seçtim. Evet, başlıyor. Bu V S Colt. Elmas kapmaca.
Aa, beni yanlış karakter attın.
Ne oldu İsmail? E İsmail ben atmadım ki, oyunun kendisi attı.
Yanlış karakter.
İsmail dur artık ya. Tamam, bu öyle oynuyoruz işte, hadi.
Hu.
Son hazırlık süremiz de dolduğuna göre başlıyoruz. Birinci tur. Evet, şöyle çekil bakalım şuradan bir. Orada Buğusu da yüksek seviyemiş galiba. Ha. Kaybedeceğim. Bunun yüksek seviye mi lan sen? Gel lan buraya İsmail. Bak, ultimi senin üzerinde denetmek istemiyorum. Rahat dur.
Kaç.
Al sana kaç. <laughs> Üç tane elmas var. Dört oldu. Allah'ım yakala yakala hepsini. Elmas avına çıktım resmen. Hop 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 hop.
Bu.
Ya İsmail ya. Ulan oyun bunu niye karakteri seçtirdin? Ya oyun ona her şeyi verdi ha. Bana bir tane şey vermedi. İsmail kazanacak bu arada.
Bu daha güçlü.
Al sana bu daha güçlü. <gasps> Öldüm.
Tu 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 tu.
Hızlı doğ abi. Abi doğ. Kaç abi. Run. Koş koş koş. Topla topla. Al ver.
Kaçınıyor. Çok üzücü bu.
Bir maç var daha iki, iki tur daha var.
Cüt. Cüt cüt cüt.
Evet. Kaybetmek istiyorum.
Bana vermedi.
Hayır hayır ölme sana. Ölme sana. Allah. Git. İsmail ağlama ama. Tamam bakalım kim kazanacak. Bakalım bakalım bekliyoruz ve evet mavi takım bir oluyor, kırmızı takım kaybetti. Yo ben kırmızı takımım. Yo kırmızı takım bir oldu aynen. İyice işler karıştı. Neyse en sonunda kimin kazandı zaten gözükür. Evet.
Tu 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 tu.
Allah nasıl vurduysa öldüm direkt. İki vuruşta öldürdü adam beni. Allah Allah. Arkadaşlar bu arada sizler için video için bir sürü karakter çıkarttım.
Beni sana
Onları da göstereceğim. Sizin için özel çıkarttım he. Taktik falan buldum.
ası falan pem asıyla pem çıkarttın sen.
Oo. Ay. Evet pem de çıkarttım. Aslı da çıkarttım. İsmail sürprizi tabii hemen bozdu. İsmail sürprizi bozmadan duramaz beş dakika zaten. Gel. Gel.
Elmas elmas.
Ya ultim doluydu. Ultimi sıkamadım.
<laughs>
Ben bu kolu yükselteyim birazcık. Ya sen kaşınıyorsun. Bu arada arkadaşlar gerçek şeyi oynamıyorum gerçek bu arada. İsmail kaybetmesin diye. Az önce kaybetti. Özürlü ağladı. Ya bitecek bitecek. Tur bitecek. Tur. On elmasını alabilsem mükemmel olur. beş saniyede o elması alabilir miyim? Hadi. Rekor. Rekor kırıyorum. Hadi rekor kırıyorum. beş saniye. Rekor kıramıyorum. Ay ya. Kırmızı takım da bir oldu. Mavi takım da sen mavisin. Gel. Gel V S'ye gel V S'ye gel. Şunu yaktım seni. Al sana V S, al V S istiyorsun ha. Al V S V S bedava V S. Bak bak al V S al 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 V S al V S. Hayır öl. Yana da çok. Gel lan buraya al V S al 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 V S. V S mi istiyorsun?
Can doldurdum Amber.
Al sana. Al al Emir. Al Emir ha.
Amber. Amber, Amber, Amber öldürdüm.
Ya özel güçler bu tekke gibi süserken bu şey nasıl çalışmıyor ben onu merak ediyorum.
Özel güçlü. Uh, çabuk çabuk öldür öldür öldürebilirim.
Bu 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 bu.
Hı, ya tam gıdı gıdımında kalıyor ha. Kazanamıyorum arkadaşlar. Tam gıdımında kalıyor.
Kızımın da kalıyor. Gıdı.
Allah, İsmail'le duyuyor musunuz? Gıdımında kalıyor diyor sürekli İsmail'le bir yandan. Uzun zamandır çok video gelmediği için bu videoyu çekmeyi düşünüyorum.
Kızımın da kalıyor değil mi? Tut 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 tut.
Ya bir ateş etme. Kaybedeceğim. Evet, ulti dolu. Belki işe yarabilir. Nerede bu çocuk?
Tut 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 tut.
Ulti bir işe yaramaz. Kaybettim. Bir yere doğmadım bile. Evet, kazanan İsmail oldu. Evet, kaybettim.
Tik.
Etkinliği değiştiriyorum.
Sen kolu seçtin. Ben de tik seçtim.
Evet, etkinlik, etkinlik değiştiriyorum.
Tek hesaplaşma. Tek hesaplaşma.
Soygun. Bir hazırım diyelim. Bir de soyguna bakalım, sonra tek savaşmaya gideceğiz arkadaşlar. İsmail hangi karakteri seçtiğine hiçbir fikrim yok. Bir.
Ben seni seçeyim.
Evet, seni yasaklama sıram. İsmail'cim sana şu tiki bir yasaklayalım. <laughs>
Ben de sen şu koldu yasaklayalım.
Ben zaten... Hayır hayır, ben sekiz biti seçeceğim. Ben sekiz biti. Kolu yasaklarsan ye- ceza yersin. sekiz biti seçeceğim.
Ben
Neyse yasaklayacağım bana. Pem'i yasaklama. Evet, ben seçiyorum. Hangi karakteri seçeyim? Bunu seçeyim.
ben Nani'yi seçtim. Ya da Neko'yu seç.
Seç. Bir kere bas daha Rico'ya. İki kere basınca oluyor. İki kere bas şuradaki Rico'ya. Bas bas. Ah, güzel.
İki kere.
Seç gitsin. Başladı.
Evet, Neko şanssız karakter.
Hazırlanalım. Rico'yu güzel dövmek için hazırlanıyorum. Şöyle yumruklarımı falan hazırlıyorum.
Korkaksız karakter.
Gerçi kol yumrukları vurmuyor. Silahlarımı hazırlıyorum. Mermi falan dolduruyorum ve...
Bilmem ne. Ben de mermi falan dolduruyorum. Ben
Sen top dolduruyorsun ya.
top
Soyguna başlıyorum.
top top top.
Tuzak kurallarına şöyle İsmail ilk olarak. Geldi gibi kafasına sıkacağım. Sen kime sataşıyorsun?
Tut.
Hayatın hatasını yaparsın bana. Bana sataşma diyorum. Çok hızlıyız arkadaşlar. Bunu bilerek ekledim. Al şu kasana şunu. Artık beni rahat bırak. İkimiz de öldük zaten. Gelirsen ultiyi kafana sıkarım.
Senin kafana yapacağım, sıkacağım.
Peki, İsmail ile ben çok güzel yapacağım bu arada hep. Evet. Özel güçten olarak şuraya bir içecek içelim. Şu kasayı bir güzel yapalım. İsmail beni öldürmeden.
Ben de senin kafaya güzel yapıyorum kafanı.
Bilmiyorum İsmail kim kazanır artık.
Evet. Allah. Neyse bir dahaki turda değiştireceğiz zaten maçı. Aa, ikinci tur. İsmail burada sen kazan hadi. Hadi sana bırakacağım. Ben sadece seni izleyeceğim. Kazan. İsmail üzüldü diye öyle yaptım arkadaşlar. İzleyelim. Bakalım. Sadece izleyeceğiz. Evet, izliyoruz İsmail'le. Burada. Bana ateş etme. Ben seni izleyeceğim. Burada. Gördüğünüz gibi. Benim kasam kırmaya çalışıyor. Evet. Kasam gidiyor. Güle güle kasacığım.
Güle güle kasa.
Ben de şöyle boş sıkayım ne varsa. Allah. Yanlışlıkla İsmail'e de getirdim. Ya bana niye ateş ediyorsun? Bak gerçek oyuna başlarım ha. Ateş etme. Ultini kasama sıkma.
Kendi kendine oluyor. <laughs> Kendi kendine oluyor.
İsmail'ler diyoruz arkadaşlar. İsmail bulalım. Nerede lan İsmail? Evet, İsmail'i bulamıyoruz kesin.
Kasamı kırmayın.
Kırmıyoruz, kırmıyoruz. Kesinlikle kırmıyoruz. <laughs> Hadi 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 hadi. hadi. Ben sonradan başladım bilerek İsmail kazansın diye. No no no, kaybedeceğim. Rekor kırarım. İki tane güç çıktı bir de oraya.
<laughs>
Evet, kırmızı takımda bir. Evet, bu sefer gerçek oynayayım mı?
Elmas.
Bu sefer gerçek oynarım arkadaşlar.
Sattı oynama.
<laughs> Sattı oynama diyor bir de ya.
Sattı oyna, sattı oyna, sattı oyna.
Sattı oyna diyor bir de. Gel lan buraya. Allah.
Dal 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 şu kafayı.
Evet, turumuzun son eli bu da.
Do.
Arkadaşlar turumuzun son eli.
Don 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 don.
Evet.
Don.
Ultim dolu. Şimdi seni giyip bitireceğim. Ondan sonra kazanı yiyip bitireceğim. Ne yapıyorsun lan?
Kasanı kırma. Sakın kasanı kırma. Sakın.
Şunu alayım da ben bir. Canım dolsun.
Sakın.
Geç ya. Sen böcek gibi kaldın yanımda. Senin kasanı bu arada güzel bir dövdük. Tamamdır. Gel buraya, gel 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 gel.
Du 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 du.
Gel. Kaşınıyor ya, kaşınıyor.
Du du du.
Bağırma İsmail.
Yapma.
Kim kazanırsın?
Bu sefer yapmayacaksın.
Kim kazanırsa İsmail, ben anlamam. Bu turumuzun son eli bu arada arkadaşlar. Allah, yanlışlıkla öldürdüm. Elim çarptı. Elim çarptı, İsmail öldü.
<laughs>
<laughs>
Du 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 du.
No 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 no. Oo, o. Nasıl öldürdüm? Bir dakika, nasıl öldürdüm? Allah, nasıl öldürdüm?
Ne istiyorsun benden?
Kasanı kırmak. <laughs>
Klasız, that's full, that's full, that's full, that's full.
Çok kötü öldüm. Bunu oynadım birazcık burada.
Tamam Flash.
Gel gel gel. Ne yapıyorsun sen?
Tu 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 tu.
Kaşınıyorum.
Oh!
Kasayı umarım öldürebilir İsmail beni öldürmeden.
Tu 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 tu.
Allah gidiyorum. Dur Allah. Tabii onun aksesuarı var.
Oh! Beni çok üzdün.
Allah sana kaç kaç kaç. Aksesuarını kullanacak. Aksesuar.
Benim aksesuar bitti.
Bitti mi aksesuarın?
Evet.
Ben de kasanı bitireceğim.
<laughs>
Kasasının canı gördüğünüz gibi bir. Artık kasasının canına sıkmayacağım. Kasasının canı gördüğünüz gibi bak şurada bir. Açamıyorum ki. Açtım. Bakın bir. Artık kasasına sıkmayacağım. Kazansın gariban. Ne garibanı lan?
Tamam bu. Flash.
Arkadaşım.
Sıkma Flash.
Sıkıyorum. Sıkıyorum. Tüh. Allah sıkmadı. Çünkü sıkmadı ki sen kazandın. Yani. Lan bir dakika. İyi de ben sıkmadım ki nasıl ben kazanıyorum? Arkadaşlar oyunun bugünü bulduk.
Buna sokacağım seni.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Peki saklaşma.
Bugünkü şeyimizin sonuna geldik bölümümüzün. Bir sonraki videoda görüşürüz ve bay bay.